Bu nostaljik tren seferleri, gelelim o seferlere. Kış aylarında yani Kars'ta böyle bir hizmet turizm açısından bu Çıldır Gölü ile Sarıkamış arasında kayak tesislerinde Kars merkezinden geçen raylı bir sistemle turizme yönelik nostaljik bir tren fikri demişsiniz. Bu nasıl olacak?
Evet. Şeyde şimdi Sarıkamış gerçekten Türkiye'nin en güzel şeylerinden kayak tesislerinin bulunduğu bölgeler.
Çok güzel.
Orada yeni yeni çok büyük oteller de açıldı.
Evet. Ben gittim gördüm oraları da. Kağızman, Kars Kağızman tabii tabii.
Gördünüz değil mi? Çok güzel. Evet. Şimdi mesela ben dünyada 17'ye yakın ülkede kardeş şehir oluşturduk. Onlardan birisi de Norveç'te Kirkenes var. Ta Kuzey Buz Denizi kıyısında, Rusya sınırında.
Evet.
Orada biz işte kurt köpekli kızaklarla safari yaptırdılar bize. Her şeyde festivallerin açılışını ben yapıyordum 1 Şubat'ta. Şimdi orada yine işte rengiyikli kızaklarla çocuklar, bir kıza rengiyiyle bir rengiyi bir kızağa çekiyor, 2-3 tane çocuk binecek ona.
Kızaklar, rengeyikleri demişsiniz. Evet, ne kadar güzel. Evet. Ay, bu filmlerde olur ya böyle Sayın Başkanım.
Şimdi bunlar evet öyle, bunlar hayal ürünü şeyler değil.
Ne güzel.
Oranın belediye başkanı arkadaşımdı. O zaman dedi ki yani bunu şey sağlayabiliriz demişti. Şimdi gene de sağlayabiliriz ama bu konuda hiçbir şey hareket yok kimsede. İnsanlar bu siz getirdiğiniz için birilerinin işine gelmiyor. Ya ben gidip kendi şeyimle imkanımla getirme şansım yok. Yani şimdi şey yapsalar, önümüze atsalar, deseler ki hadi gidip getirelim.
Her şeyi istiyoruz ama işte biraz da siz destek olun, değil mi?
Gidip getiririz. Ama birilerinin işine gelmiyor. Yani şimdi siyaset böyle bir şey. Sarıkamış şehitlerini ilk ben başlattım. İlk ben başlattım. O dönemin valisi Nevzat Turhan diye bir valimiz vardı, çok değerli. Onunla beraber konuştuk. Dedik ya bu Sarıkamış şehitleri gerçekten Çanakkale gibi çok daha şey ve belki daha da anlamlı bir, orada bir aynı zamanda büyük bir dram da var.
Evet.
İnsanlar şeye yenik düşmüşler, doğaya yenik düşmüşler. Yani 90 bin tane askerimiz şehit olmuş bir mermi sıkmadan.
Ya değil mi?
İşte onun için bunu şey yapmak ve bunu yaparken de mutlaka şey yapmamız lazım. Yani uluslararası düzeye taşımak, o savaşta yer alan Çarlık Rusyası'nın tebaasındaki halkların çocuklarını, Osmanlı tebaasındaki halkların çocuklarını davet etmek, Almanların, İngilizlerin, Fransızların, Rusların çocuklarını davet etmek ve dünya barışının tesisine yönelik söylemlerde bulmak, mesajlar vermek, aynı zamanda yine Sarıkamış ve Kars ekonomisine katkı sunmak adına bu şeyi savaşın acımasızlığını da anlatacak bir şeye dönüştürmemiz lazım.
Evet. Digor'daki 5 kilise var. Şimdi oraya da geleceğim.
Tabii
Digor'daki 5 kilise var. Değil mi?
anma törenlerini Yapmamız lazım.
Hı hı. Evet.
Ve onu ilk defa tümen düzeyinde şey yapılıyordu. Biz bunu 90. yılda 90 bin şehit diye 2004 yılında başlattık.
Evet.
Amacımız buydu ama maalesef şimdi sadece bir yürüyüş yapılıyor, akşamlarda oturup yenip içiliyor. Ya bizi de davet etmiyorlar. Ben başlatan benim, beni hiç davet etmediler.
Niye davet etmiyorsunuz?
Olaya politik bakıyorlar. İşte ben de anlamıyorum. Yani şimdi yani biz başlattık.
<laughs> Çok ayıp.
Yani yok hiç şeyimde değil.
Söyleyebilir miyim Sayın Başkanım ben? Çok ayıp. Niye davet etmiyorsunuz?
Böyle önemli olan ben kendi içimde hissediyorum o acıyı.
Kızıyorum ben böyle şeylere o yüzden. Vallahi gerçekten yani.
Onu ben çünkü benim atalarım bu işte bu ülkeyi benim dedem kurtarmış, Kars'ı kurtaranlardan da birisi yani.
Ya değil mi?
Onun için bunu biz içimizde hissediyoruz zaten.
Ya.
Önemli değil. Davet edilip edilmemek. Öyle bir kompleksimiz de yok yani.
Doğru doğru. Siz kesinlikle katılıyorum.
Yani şeyi demeye çalışıyorum. İşte dediğim gibi orada yani diğer şeylerde de maalesef böyle ya gelin beraber. Yani ben milletvekili, belediye başkanı, milletvekili olsam yani derim ki arkadaş bütün diğer partilerin milletvekilleri de bak kimse yanlış yaparsa bunu teşhir ederim soğuk şeyde, basın yoluyla. Gelin hep beraber bütün partilerin il başkanları, burada milletvekillerine de sesleniyorum, çağrıda bulunuyorum.
Tabii tabii buyurun. Tabii ki.
Bütün partilerin il başkanlarını ya aylık periyodik toplantı yaparım. Ya gelin Kars'a ilişkin önerilerinizi bir de şey dinamizm kadın.
Böyle toplantılar olmuyor mu Sayın Başkanım? Ben çok bilmediğimden hani gerçekten böyle bir araya gelip Türkiye'de neler var neler yok eksik olan şeyleri bir tamamlayalım falan.
Yok yok, hepsi bir savaş var sanki bir şey var. Ha, yok ya, yok yok. Yani şimdi bunları valisiyle, milletvekiliyle, üniversitesiyle, rektörüyle, bütün kurumların temsilcileriyle biz mesela ben kent konseyinin ilk kurucularından Türkiye'deki orada 514 tane 314 tane şeyimiz vardı. Ve 12 tane kent konseyimiz vardı. İşte dargınları barıştırma konseyinden tutun da milletvekillerini izlemek, belediye başkanını denetleme konseyi bile vardı.
Ne kadar güzel.
Kadın konseyi, gençlik konseyi, bütün bunlar iş konseyi, bütün bunlar vardı. Yani kentin bütün değerlerini bir araya getirmiştik ve mesela belediye başkanlığında diyelim ki 2007 seçimlerinde bütün milletvekili adaylarını yemek verdim. Dedim ki bu şehirde örnek olacak, bu Türkiye'ye örnek olacak bir seçim atmosferi, bir kırmadan dökmeden bir seçim kampanyası istiyorum. Ve bütün partilerin zaten adaylığında da, kendi diğer milletvekili adaylıklarında da, seçimlerinde de mutlaka çiçek yaptırıp diğer şeyleri götürüyordum. Bu önemli. Bir de vekaleti, ben mesela belediye başkanlığımda vekaleti bütün partilerin diğer meclis üyelerine bırakıyordum. Şeyde MHP'liye bırakıyordum, CHP'liye, AK Partiliye, yani HDP'liye bırakıyordum. Diyordum ki görsünler yani. Yani sırayla sırayla bırakıyordum. 10 yıl boyunca yüzlerce belediye meclis kararı tamamını oy birliğiyle alındı.
İletişim ne kadar önemli bakın değil mi? O bağı ne kadar güzel.
Bunlar yok.
Her şey iletişimle başlar ya ama yok.
Yani şimdi Türkiye'de yok. Yani şimdi işte Mesela diyelim ki AKP'li belediye başkanı, CHP'li belediye, HDP'li, ya HDP'li belediye olmaz, CHP'li belediye olmaz. Kars Belediyesi, Ankara Belediyesi. Yani bu nereden çıktı ya? Ben CHP'li belediye değilim. Ben Kars Belediye Başkanıyım.
Değil mi? Evet.
O rozeti o günde çıkar artık. Yani şimdi ama öyle değil şu anda. Belediyeler partilerinden dolayı cezalandırılıyorlar. Ya halk, ya %49'u sana oy vermiş, %51'i ona öbürsüne oy vermiş. Böyle diye o %49'u da sen cezalandırıyorsun. Ya böyle bir zulüm olmaz yani. Şimdi o zaman bu ülke kamplaşıyor, bölünüyor, yazık oluyor. Ülkeyi katlediyorsunuz ya. Ya yazık ya, gerçekten buna çok üzülüyorum ya.
Yapmayın etmeyin diyorsunuz.